Hepinize merhaba, ben bugün sizlerle görüşürüz. Alaska Village değil abi, yine Boktan Map. Wallace Üniversitesi'niz bugün konumda abi videolarda nasıl enerjik olunur, tamamıyla bunun hakkında konuşacağım ve tam bu dediğim gibi tam bu sırada video like veriyorum. Atarsanız benden çok mutlu edersiniz abi. Hemen hızlı bir şekilde benim Crazy Boy 31 rotama yardırıyorum. Ben yine shift'e shift'e basıyorum abi. Birkaç eldir şu map çünkü hepsinde de şu chest'i böyle bug'lı açıyorum. Vallahi bende bir sorun var bugün, cenabet falan. Oy, neyse onlara gelmeyelim. Baya şeyler olduk. Fışkırttık. Hatta şu an var ya, masamın altını görseniz var ya, rengarenk. Amına koyayım. Beyler şimdi bakın. Bu durumdaysanız enerjik olmak için hiç konuşmayacaksınız. Ki enerjini toplayacak. Öldüğünüzde şu an var. Şu an konuşursanız eğer ölürseniz enerjinizi toplayıp bağıramazsınız. O yüzden şimdi susuyoruz. Öldüğümüzde bir bağırıyoruz. O bizim enerjimiz kaynağımız yani. Öldükten sonra bağırınca enerji gelir beyler. Bunu ilk benden duydunuz büyük ihtimalle. Deneyin abi. Enerji gelir. Gel şimdi ananı siktim. Oh bitti. <laughs> Bak şimdi sen orada gidiyorsun ya. Ben şimdi şöyle çıkacağım, pat pat pat. Senin bir dakika. Abi bu neden targetlandı ya? İnşallah da 3 kez takılı kalırdın abi. Kaldı. Madı. Arkana düşsene lan. Oğlum bize blok çaktı, ben öldüm ya. Sakin olun abi, ben dostum. Gel anan. Gel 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 gel. Siktir. Aman siktir. Ver kaçın ya şu. Ya Emir abi. www.emir abi. <laughs> Ben için öyle bir site açılmış. Baya <laughs> Crazy Boy Yasuo bağırıyor böyle, çok hoş yani. <clears throat> Neyse ben şimdi enerjik olmaya devam edeyim. Ben son günlerde enerjik falan olamıyorum. Bunun sebebi abi okulun açmasına 12 saat, 12 gün, 11 saat 10 dakika 23 saniye olmasından dolayı beyler okullar açılıyor, haberiniz olsun. Yani bu yani konu bu abi neredeyse. Okullar açılıyor, ne yapacağım falan filan ve enerjik olma hakkında falan filan konuşacağım. Umarım da videoyu beğenirsiniz abi. Bak bu Emir'e ilk başta şimdi bak rekt sağdan sola doğru yani strafe denen bir akım sayesinde yapılır ve havada adamı en az iki kere sektirmeniz gerekiyor. Yani adamı vurduğunuzda havada olduktan iki... Ya, dal işte, ne uzatıyorsun ya.
Dalarsanız da böyle yarım kalbiniz kalır. Eğer bu videoyu izliyorsanız zaten ben bu oyunu kazanmışımdır. <laughs> Bu da Crazy Boy İsmet'in lafı. Ve bu video var ya, karma oldu abi. Sen evet, bana takım dememiş, ben mutlu olacaktım. Ama Emir yeter, oyunun başından bak video kaç dakika oldu ama yeter daha. Ben de bu kadar şey atmıyorum target. Yeter daha. Şimdi buraya alacak biri, kopyalayacak, şey alacak, video alacak, kayıt alacak. Şimdi gidecek başka bir yere, benim target attığım şeyi koyacak. Orayı hızlansın. Neyse size içerik çıkarmayayım. <laughs> Neyse beyler. Bu arada ben Twitch'te facecam açıyorum. Twitch adresimi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Zaten yakında 1 Ekim'de YouTube'da yayın açma banım açılıyor. Açıldığı dakikada direkt canlı yayın açacağım beyler. Hepinizi davet ediyorum yani. <clears throat> Saat 1'de mi 12'de mi? Yok kaçta bilmiyorum. Ama okullar açılışından geri sayım yapacağız, haberiniz olsun. Öyle bir çılgınlık da yapacağız. Okulların açılması son işte bir saat falan filan. Öyle bir yayın yapacağız yani. Hatta dur. Yattığımızda yarın okul olacak yani. O günden önce bir yayın yap. Ama Emir daha yeter daha ona. Bak speed mi açıyor lan o? Vallahi yaklaşıyor gibi geliyor bak, korkuyorum bak. Hallucination görmeye başladım. Bak ben lise 9'a gidiyorum. Bak beni çıldırtmayın. Amık sala arkanda adam var. Takımlarmış bir de, uf bir göt olurum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ananı sikeyim. Zeki. <laughs> Oğlum biz ne yapıyoruz lan? Onlar takım mı? Abo 3 takım he? Yok, en arkadaki takım değil galiba. Ben bir süre sonra koşamayacağım. Aa, ama yeter daha. Bak kaybince açı yapmaya çalışacak. Heh, yarrağımı açsan. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ver adam target'ı bıraktı inşallah. Ben şimdi yemek bulup şuna bir rekt atmam gerekiyor. Dediğim gibi havada iki kere sektirdikten sonra olta pat pat güm güm. Onu yapmamız gerekiyor. <clears throat> Benim şimdi oltam. Dur, yemek vardır şurada inşallah. İnşallah yemek vardır. Aç, yemek de bu mu? Neyse şükredelim abi. Şükretmek sevaptır beyler. Siz de halinizden şükredin. Tamam beyler, şimdi ben kaldığım yerden devam ediyorum. Enerji olmak için beyler ilk baştan fıçkırtın fıçkırtın, tamam mı? Fıçkırtın. Bak bunu ciddi söylüyorum. Fıçkırtın. Ondan sonra böyle en sevdiğiniz içeceği, kola mı artık Fanta mı ayran mı, cidden söylüyorum, için onu ama baya bir buçuk pardon bir iki bardak için. Bir kendinize bir titriyorsunuz, tamam mı? He o da mı olmadı, git acı biber yanasını satayım, iyice böyle yan, sonra kafanı dik yordu. Artık böyle şey olmazsa, enerji gelmezse şerefsiz mi abi? Yani Şey domalırım. Ciddi söylüyorum, enerji gelir yani. Tamam, bu kadar enerji konuşmamız da yeter. Okulun açılmasına ben devam ediyorum şimdi konumuza. Evet, dediğim gibi beyler, okullar açılıyor. Tüm Türkiye ağlamaktan okyanustaki suların seviyesini yükselteceğiz. Hiç komik espriler yapmıyorum, farkındayım. Aslında bu espri değil ki, söz beyler, söz. Espri yapmak haram. Atalım şunları bak. Ben şimdi şunun üstünde chest var mıdır? F4'ı da çekemiyoruz. Fuck you diyorsun. Fuck you. Hesabım ismi Eren Batur, hemen banla beni adamı, lanet olsun. Zaten gerçek hesabıma hacker dediler. Aman kodumun <clears throat> değerli Müslüman moderatörler dediler sen hackersın. Ben dedim tamam abi. <laughs> İnşallah SS koymuşumdur buraya unutmadan. <laughs> Bir sövüyorum ben onlara. Neyse beyler. Cidden konuyu saptırmadan ben şimdi adam akıllı konuşacağım. 7/24 Discord'da takılıyoruz beyler ve artık bak şuraya kadar video izleyen varsa cidden yani çok şey, hiçbir şey kaçırmadım. Asıl şimdi önemli konuyu başlıyorum. Beyler yakında Allah'ın izniyle PvP server açacağız ve Discord'da olanlardan moderatör falan alım yapacağız. Böyle birazcık büyük bir server açmayı düşünüyoruz. Büyük dediğimiz bizim çapımızda yani. SG olmayacak, crack olacak, güzel PvP'si olacak falan filan. Hitler'i 3 blok falan işte belli, onu aynı yapmayı düşünüyoruz. Öyle şeyler yapacağız yani. Bu pluginler, developerlar yani ben script yazmayı biliyorum. En azından şöyle Java, Mava, script iyi yazmayı bilen varsa beni Discord'a gelsin. Discord'da da yetki veririm abi. Oyunda da yetki veririm. Hatta yani bayağı iyi şeyler yapabiliriz yani. Discord'da yetki oranları bilenleri davet ediyorum abi. Server açacağız dediğim gibi Discord'da gelmeyi unutmayın. Discord'da yetki falan vereceğiz. Tamam. O reklamımızı da geçtiğimize göre <clears throat> şimdi devam ediyoruz beyler. Evet abi, hep aynı şeyler çıkıyor ve ben hep aynı şeyleri tekrarlamaktan bıktım. Şu içeride chest var abi. İnşallah şöyle bir daşaklı bir şey çıkar da, evet çıkmadı. Evet abi, hala hiçbir şeyimiz yok. Ben mal mal dolaşıyorum. Öleceğim. Deathmatch başlayacak. Videoyu da atacağım sonra gelecek yine 300-400 dislike. Beyler bugünden sonra ciddi ciddi her gün video atmaya çalışacağım. Bak bak çalışacağım, tamam mı? Ciddi ciddi çalışacağım. Videoma gelme şeyler de başladı. Buradan direkt söyleyeyim. Instagram'dan falan yazmanıza gerek yok. Ben 20 liraya alıyorum videoya. Bir kere daha gelmek isterseniz 15 indirim yaparız, onu sallayın. Hatta bedavaya bile alalım belki. Yani videoma gelmek istiyorsanız 20 lira beyler. Bazılarının zaten fiyatları ortada. Ben de buraya kendi fiyatımı 20 liraya koyuyorum. Almak isteyen, videoma gelmek isteyen falan filan varsa da <clears throat> şeyden Discord'a gelip, server'a gelip yani oradan bana söyleyebilir. 7/24 Discord'da sizlerle konuşuyorum. Allah çarpsın. Tam 7/24 değil de yani. Neredeyse 7'nin 24 saat var ya, 23 saat sizlerleyim beyler. O bir saatte çekiş, çokuş, çak çokuş, neyse. Evet, buradan suya atlamak başarı. Oh my god, suya atladık beyler, gördünüz mü? Evet, chest yenilenmişti.
Aa. 2 ve 2 ve 2 takımın arasında kaldım, bir dakika. O kesti. Şerefsiz lan bu. Sen takım arkadaşını nasıl kesersin şerefsiz. Hoplatın bebekler. Sen de vur. Oh. Ananın şeyi beler. Ben biliyorsunuz bak, bir şey söyleyeceğim ben. Ben sizlere hiçbir zaman böyle trendlere çıkma videoları çekmeyeceğim. Ne bileyim şey falan, neydi o? Yok ya Rahman hayatı, yok Spider-Man'in hayatı falan çekmeyeceğim. Trendlere çıkma çabaları yapmayacağım. Buradan kimseye bir YouTube'a diss atmıyorum. İstediğiniz kadar onlar çekebilir ama benim kanalım onun için değil yani, ben onun için yapmıyorum. Benim kitlem abi PvP'ci olacak. Ben de PvP'de çok kötüyüm biliyorum. Mouse falan aldım kendime, geliştireceğim. Neyse, hepinizi seviyorum. Bir şey görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bye bye.